Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Johnson Mektubu. Kıbrıs'ta yaşanan çatışmaların şiddetini arttırması ve Rum tarafının silahlanması üzerine 2 Haziran 1964 tarihinde Türkiye hükümeti Kıbrıs'a operasyon düzenleyeceğine dair aldığı kararları açıkladı. Bu arada Yunanistan'da da askeri hareketlilik artmaya başlamıştı. Yaşananlardan rahatsızlık duyan Amerika Birleşik Devletleri bölgenin karışmasını kendi stratejik çıkarlarına uygun bulmamaktaydı. Bu nedenle Başkan Johnson tarafından yazılan, daha sonra Johnson Mektubu olarak tarihe geçen yazılı metin 5 Haziran 1964'te Türkiye Başbakanı İnönü'ye iletildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin 1960 yılında nükleer başlık taşıyabilen denizaltılarını askeri envanterine sokması ile birlikte Türkiye'deki üslere ihtiyacı kalmamıştı. Mektupta Türkiye'nin adaya müdahalesinin Türkler ve Yunanlılar arasında savaşa yol açacağı ve NATO üyesi olan iki ülkenin çarpışmalarının hiçbir şekilde kabul edilemez olduğu ifade edilmiştir. Gerçekleşecek bir savaşta Sovyetler Birliği'nin de Türkiye'ye müdahale ihtimalini yaratacağı ve NATO'nun böyle bir durumda Türkiye'yi savunmayacağı anlatılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye sağladığı askeri malzemelerin bu müdahalede kullanılmasına asla izin verilmeyeceği tehditkar bir biçimde anlatılmıştı. Mektup hem Türk kamuoyunda hem de Türk dış politikasında büyük bir kırılma yaratmıştır. Mektup çok sert ve kaba bir üslupla yazılmış, Türkiye adeta yerin dibine sokulmuştur. Mektubun ardından hiçbir zaman Türkiye lehine dış politikada varlık gösteremeyen İsmet İnönü sayesinde Türkiye adaya müdahale kararından vazgeçmiştir. Bununla da kalmamış, İsmet İnönü 21 Haziran 1964'te apar topar Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Başkan Johnson ile görüşmüştür. Gizlenen mektubun ifşa olmasının ardından hem devlet kademelerinde hem de Türk kamuoyunda büyük hayal kırıklığı gerçekleşmiştir. Mektup, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde ve Türk dış politikasında kaçınılmaz değişikliklerin zamanının geldiğinin habercisi olmuştur. Türkiye, mektup sayesinde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne asla güvenilmemesi gerektiğini anlamış ve kendine gelmiştir. Uluslararası alanda da mektuptan sonra Türkiye bloklar arasındaki ilişkilerin yumuşamasıyla çok yönlü politikalar izlemeye başlamıştır. Dış politikada Amerika Birleşik Devletleri'ne olan bağımlılık azalmış, Sovyetler Birliği ile yakınlaşma süreci hız kazanmıştır.
Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce izninizle bir yorumda bulunmadan geçemeyeceğim. Bugün silah sanayimizde geldiğimiz noktanın fitilini Johnson mektubu ateşlemiştir. Derler ya, her şerde de bir hayır vardır diye, iyi ki bu mektup yazılmış ve tarafımıza iletilmiştir. Umarım dışarıya bağımlı olduğumuz her türlü konuda bu tür mektuplar almaya devam ederiz.